Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim ve bihi nestaîn. Ve kâle fil fetava el Hakaniyeti, Fetava-i Hakaniye'de musannif dedi ki arkadaşlar, in ezzene fis salati, namaz kılan kişinin namazda ezan okusa, yuridu bihi ey bit tezini el ezane ey el i'lame bi duhulil vakti, bu okumuş olduğu ezanla da namaz vaktinin girdiğini ilan etse, tefsudu salatuhu inde Ebi Hanifete, İmam-ı Azam'a göre namazı bozulur. Ve kâle Ebu Yusuf'a la tefsudu ma lem yekul. İmam Ebu Yusuf diyor ki şu cümleyi söylemedikçe namazı bozulmaz. Hangi cümle? Hayye ala salati, hayye alel felahi. Bu cümleleri söylemediği sürece namazı bozulmaz. Niçin? لِأَنَّهُ اِعْلَامٌ, yani İmam-ı Azam'ın illeti o arkadaşlar. Niye bozulur? Çünkü i'lamdır, bildirmedir. E, namazda bildirme ol, olmaz arkadaşlar. Ve inde Ebi Yusuf'a, peki İmam Ebu Yusuf'a göre şu cümlelere kadar niye bozulmaz? Çünkü huve zikrun, Allahu Ekber, Allahu Ekber, bu bir zikirdir. Lakinne el hay'alete hitabun. Ama hayye alel salah, hayye alel felah insanları çağrı olduğu için o bir hitaptır. İnsanlara bir hitap olduğundan dolayı namaz bozulur demiş. وَلَوْ سَمِعَ el musalli ismallahi teala. <clears throat> Namaz kılan kişi Allah Celle Celaluhu'nun ismini, yani Allah lafzını işitirse, fekale ve şöyle derse, Celle Celaluhu derse, yani şanı yücedir manasında bir senada bulunsa, ev nahve zâlike veya buna benzer bir cümle kullansa, min elfazı ta'zimi, Cenab-ı Allah'ı yücelt, yüceltecek böyle bir cümle kullansa, bir lafız kullansa, ev semi'a isma, ismen nebiyyi sallallahu teala aleyhi ve sellem, veya adam Hazreti Peygamber'in ismini işitti namazda. Fekale sallallahu teala aleyhi ve sellem ve Hazreti Peygamber'in ismini işittikten sonra da kendisine salat getirirse ve bununla da in erade ey kasede bizalike icabetehu, bununla da o Hazreti Peygamber'in işte isminin anıldığı esnada kendisine salat getirmemiz, e, salat getirmemizi ifade eden hadise binaen, çünkü Hazreti Peygamber'in isminin anılmasıyla kişinin salat getirmesi gerekiyor arkadaşlar. Ve bununla da icabetehu, ey icabete zakiril ismi, o mübarek Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın ismini anan kişiye bir cevap, icabet manasında salat getirirse tefsudu salatuhu, o kişinin namazı bozulur. Li ecli zâlikel kasti. Yani çünkü burada bir cevap ve icabet diyelim. Namazda olmayan bir kişinin veyahut da yanındaki e, kişi diyelim ki Muhammed suresini okudu ve orada Hazreti Peygamber'in ismi geçiyor. Ona icabet ettiğinden dolayı, cevap verdiğinden dolayı arkadaşlar namazı bozulur. Ve in lem yurid bihi el cevabe, eğer bu e, diyelim ki Allah-u Teala Hazretlerinin isminin anılmasıyla Celle Celaluhu derken cevabı yani icabeti kastetmezse veya Hazreti Peygamber'e salat ve selam, selam getirirken icabeti kastetmezse, peki ne, neyi kastediyor bu adam? Bel kasede fenaen, Cenab-ı Allah'ı yüceltmek. Ve salaten ala sebilil istif, istinafi veya sadece icabet veya da cevap olsun diye değil de müsteenefe bir cümle kuruyor. Yani yeni bir cümle kuruyor ve Hazreti Peygamber'e salat ve selam getiriyor. La tefsudu, namaz bozulmaz. Li'ennehu la yunafi as-salate. Çünkü bu Cenab-ı Allah'a senada bulunmak veya Hazreti Peygamber'e tabi icabet manasında olmayacak, cevap manasında olmayacak arkadaşlar. Hazreti Peygamber'e bir salat getirdi. Zaten tahiyyatta da <clears throat> Hazreti Peygamber'e salat ve selam getiriyoruz. Dolayısıyla namaz bozulmaz arkadaşlar. Velev enşe'e, Şi'aren ev hutbeten ve lem yetekellem bilisanihi la tefsudu. Velev enşe ey rettebe ve nazame. Diyelim ki adam şair ruhludur. Ee, böyle beyninde, aklında, kalbinde, gönlünde böyle bir şiir, diyelim ki Arapsa Arapça veya da işte Türk vatandaşıysa Türkçe veya Kürt vatandaşıysa Kürtçe, adam bir şiir zihninde böyle e, canlandırdı arkadaşlar. Veyahut da bir hutbe, yani sanki bir namaz kıldığı esnada sanki böyle bir meydandaymış, elinde mikrofon var, bir topluma bir hitap ediyor gibi ama aklında onu e, canlandırıyor. وَلَمْ يَتَكَلَّمْ بِلِسَانِهِ ve diliyle de telaffuz etmiyor arkadaşlar. Sadece kalbinde veyahut da aklında onu geçiriyor. La tefsudu salatuhu, bu kişinin namazı bozulmaz. Niçin? لِأَنَّهَا la tefsudu bi mücerredi ef'alil kalbi. Çünkü e, sadece kalbi fiillerle veya akli bir takım düşüncelerle namaz bozulmaz. وَلَاكِنْ قَدْ esâe eşeddel isaeti. Ama böyle çok <clears throat> çok ayıp etmiş olur arkadaşlar. Niçin? Literkihi el huşu'a. Çünkü namazda olduğu için, Cenab-ı Allah'a, Allah'ın huzurunda olduğu için e, son derece Cenab-ı Allah'a karşı saygıda, tazimde bulunması gerekirken aklı adam <clears throat> camide ama aklı dışarıda, sokakta, pazarda, e, şiir peşinde veyahut da işte bir konuşma peşinde olduğu için e, suyu edep yapmıştır. Ve iştigali kalbihi bi gayri salati ve kalbi normalde namaz ve namazın erkanlarıyla meşgul olması gerekirken başka şeylerle meşgul oluyor. Hususen ma leyse min cinsil ibadeti, bir de özellikle de ibadet cinsinden olmayan bir takım şeylerle kişinin kalbinin, aklının meşgul olması daha da olayı çirkinleştiriyor, daha da vahim bir duruma taşıyor olayı. وَلَوْ رَدَّ الْمُصَلِّ السَّلَامَ بِيَدِهِ. Diyelim namaz kılan kişiye selam verildi ve namaz kılan kişi de eliyle selamı e, aldığını ifade etse, ev bi ra'sihi veya başını başıyla imada bulunsa, aleykümselam der gibi başıyla onaylasa, ev tulibe minhu şey'un veya ondan bir şey istense, fe evme'e bi ra'sihi başıyla da ima etse olur veyahut da olmaz. Ev ayneyhi ev hacibeyhi veya gözleriyle onaylasa veya onaylamasa veya kaşlarıyla bunu onaylasa veya onaylamasa, ev kâle naam veya adam naam dedi, ev yahut da la veya la dedi, fe inne salatehu la tefsudu bidalike. Yani başıyla naam dedi, evet da başıyla la dedi arkadaşlar. Yani o naam kelimesini ne yapmıyor Yasin? Telaffuz etmiyor. Çünkü la, naam kelimesini telaffuz etse zaten namaz bozulur. Yani başıyla olur veya olmaz dese. Ve keze lev erahu insanun dirhemen veya namaz kılan kişiye bir adam bir dirhem gösteriyor. Bu ara dolar gündemde olduğu için sahte midir değil midir diye, yani doları bile gösterse Yasin. Ve kâle eceyyidun huve, bu acaba sahte midir değil midir? Bu sahte midir dese, ceyyid şey mi diyelim? Ceyyid sahte demeyelim de arkadaşlar, o ibareye uygun olsun. Yani bu kaliteli midir? Ceyyid arkadaşlar diyelim ki altınsa altın madeninin diğer madenlere galebe çaldığı para, gümüşse gümüş madeninin diğer madenlere galebe çaldığı kaliteli bir gümüş para, kaliteli bir altın para gibi algılayalım. Feevme bi naam, yani dolar gerçek mi bu? Adam da dese başıyla evet, ev la veyahut da işaret etse yok bu sahtedir, uzak dur ondan dese, li ademil amelil kesiri fi cemi'i zalike, buralarda arkadaşlar ameli kesir olmadığından dolayı namaz bozulmaz. Ve fi zahireti, Zahire isimli eserde ve la be'se en yetekelleme er-raculu ma'al musalli. Evet arkadaşlar, ya bizim Türkiye'de arkadaşlar e, yani bunları belki duyanlar biraz şok olabilir Yasin, değil mi?
Hı hı.
Yani ilme dayalı olmadığı için arkadaşlar, taklide genelde dayalı olduğu, yaptığımız şeyler taklidi olduğu için nasıl duyduysak, nasıl gördüysek o o şey ondan ibaret zannederiz. Başka e, bu şeyin başka bir türlüsü, bir cinsi, başka bir nevisi olmadığını genelde öyle şey yaparız, algılarız. Allahu Teala, yani demek ki Zahire isimli eser, eserde arkadaşlar, diyelim Yasin sen namaz kılıyorsun, ben dışarıdan gelsem seninle konuşsam burada ne yoktur? Bir problem yoktur ama tabii namaz kılanı da fazla meşgul etmemek lazım arkadaşlar. Ee, bu fetvaya da şu ayet-i kerimeyi delil getiriyorlar. Fenadethu el melaiketu ve huve kaimun yusalli. Kim? Ee, Zekeriya Aleyhisselam olabilir değil mi Yasin? Ee, kendisi mihrapta namaz kılarken melekler geldiler. Onun ona ne yaptılar? Seslendiler. Halbuki melekler eğer namazda olan bir kişiyle konuşmak caiz olmasaydı beklerlerdi. Namazdan çıktıktan sonra e, ona seslenirlerdi arkadaşlar. Ve fi ahkamil Kur'ani lil Halvani, İmam Halvani'nin Ahkamul Kur'an isimli eserinde arkadaşlar şöyle demiş. Ve la be'se lil musalli en yucibehu bi ra'sihi. Yani sizinle konuşan bir kişiye başınızla icabet etseniz namazınız bozulmaz. Emme lev qile lil musalli, ama namaz kılan kişiye şöyle dense, emredilse ona takaddem, öne geç, fetekaddeme ve hemen o da o komutla beraber öne çıkarsa ön saf olabilir veya biraz ileri çıkabilir. Ev dakale furcete saffi ehadun, veya ön safta bir arkadaşlar e, şöyle diyelim. Yani namaz kılıyorduk. Bizim sağımızda solumuzda bir boşluk vardı ve bir adam oraya girdi. O adam girer girmez fecanebe el musalli ve o namaz kılan kişi de bir e, sağına veyahut da soluna kaysa fevassa'ahu lehu, yani o adam hemen girer girmez ondan dolayı sağa sola çekilip e, yer açsa tefsudu salatuhu, namazı bozulur arkadaşlar demişler. Niçin? لِأَنَّهُ اِمْتَثَلَ فِيهَا غَيْرَ اَمْرِ اللّٰهِ. Burada Allah'ın emrinin dışında bir birilerinin emrine uyduğu için e, namazı bozulur demişler. Ve yenbagi, peki ne yapması gerekiyordu bu kişinin? Ve yenbagi en yemküse saaten, biraz beklemesi gerekiyordu. Sümme yetekaddeme bi re'yihi, yani öne geçecekse de yana geçecekse de arkadaşlar e, başkasının komutuyla değil kendi iradesiyle geçmesi gerekiyor. O da e, her her ne kadar başkası komut verse de birazcık bekleyip e, yani öyle bir şu anda makamdayım, öyle bir yerdeyim ki başkasının komutunu yerine getirecek bir durumda değilim dercesine kendi iradesiyle <clears throat> yaparsa bir şey olmaz. وَلَوْ قَالَ فِي الصَّلَاةِ اللّٰهُمَّ ekrimni. Namazda adam dese ki ey Allah'ım bana ikram et. Yani Allahümme ekrimni dese arkadaşlar, bunu namazın herhangi bir yerinde dese. Ev kâle Allahümme en'im aleyye. Ya Rabbi bana nimetlerini yağdır böyle. Üzerime şükrünü eda edeceğim. Hayırda kullanacağım. Bol bol nimet ver ya Rabbi. Ev kâle Allahümme, tabi bazı şeyleri ben ekliyorum arkadaşlar. Bol bol yok da onu da ben ekliyorum arkadaşlar. Yani en'im aleyye. Ev kâle Allahümme aslih emri. Ey Allah'ım durumum, işlerim iyi gitmiyor. Sen düzelt ya Rabbi. Ev kâle Allahümme rzukni el afiyete. Ey Allah'ım e, belki hastalığım vardır. Ruhen, bedenen. Sen bana afiyeti rızık olarak ver. Ev kâle Allahümme gfir li ve li valideyye ve lil mu'minine vel mu'minati. Bunları söylese la tefsudu salatuhu es-salatu fi cemi'i zalike. Bunların tamamında arkadaşlar. Çünkü duadır. Bunlarla namaz bozulmaz. Gerçi bunları <clears throat> namazın sonunda da okuyoruz bazı duaları. Ve keze lev kâle Allahümme gfir li valideyye. Böyle de dese bozulmaz. Ev Allahümme gfir lil Allahümme gfir lil müminine vel müminati dese. Vel aslu, asıl şudur arkadaşlar, kaide kural. Enne kulle ma yestahilu talebuhu minel halki, yani mahlukattan, insandan veya herhangi birinden istenmesi mümkün olmayan bir şeyi namazda istersen fedduâ'u bihi la yufsidu.
Onunla yani insanlardan istenmeyecek bir şeyi namazda istediğin zaman o şey, o cümle namazı bozmaz. Ve ceale fil hidayeti, Hidaye isimli eserde Allahümme rzukni min kabili ma la yestahilu talabuhu minhum. Allahümme rzukni. Çünkü bunu bir insana da insan ne yapabilir Yasin? Söyleyebilir demiş yani.
Bilir.
Min kabili şu kabildendir. Ma la yestahilu yani talebuhu minhum. E, mahlukattan herhangi birisinden insan bir bir şeyler rızık olarak talep edebilir. Ve hakeme bi ennehu mufsidun. Hidayede demiş ki bu cümle namazı bozar demiş. Ama tabi Allahümme rzukni derken işte ömür boyu olacak o rızıktan bahsederse bunu kimse veremez insana. Ee, rızıktan maksat da sadece ne değildir Yasin? Ee, şu yediğimiz şeyler değildir.
Evet.
Cenab-ı Allah'ın tüm nimetleri olsa onu kastetse yine ne olmaz namaz Yasin? Bozulmaz. Bozulmaz değil mi?
Evet Seyda.
Peki. Vel azharu <clears throat> en zahir görüş ennehu la yufsidu iza etlakahu yani mutlak bıraktığı zaman e, namazı bozmaz diyor. Ve in kayyedehu bil mali ama rızıktan sadece bir mal e, kastederse ve nahvihi veya benzeri bir şey kastederse bir araba, bir ev, bir arsa tefsudu o zaman namazı bozulur arkadaşlar. Ve emme kavluhu Allahumma ekrimni dese ev en'im aleyye dese fehuve ala ihtiyari sahibil muhiti la yufsidu. Muhit isimli eserin sahibinin tercihine göre bu namazı bozmaz. Li'enne ma'nahu mevcudun fil Kur'ani. Çünkü bunun manası Kur'an-ı Kerim'de mevcuttur. Kur'an-ı Kerim'de namazda okunur. Vel muhtaru tercih edilen enne ma huve mevcudun fil Kur'ani ev fil hadisi Kur'an-ı Kerim'de mevcut olan bir şeyi veya hadisi şeriflerde sahih olan hadis-i şeriflerde yani Hazreti Peygamber'in söylemiş olduğu sahih derken arkadaşlar onu kastediyorum. Hazreti Peygamber'in e, söylemiş olduğu bir şeyi namazda söylemek la yufsidu, namazı bozmaz. Ve ma leyse fi ahadihima ama Kur'an-ı Kerim'de olmayan veya hadis-i şeriflerde olmayan, hadis-i şeriflerde derken bir daha Bastırarak söylüyorum arkadaşlar. Yani Hazreti Peygamber'in söylemediği bir şeyi söylemek. U'tubire fihi el aslu ve ma leyse fi ahadihima. Peki ikisinde ikisinde yoksa veya ikisinden birinde de yoksa u'tubire fihi el aslu el mutakaddimu, yukarıdaki kayde kural geçerlidir. Asıl burada e, kayde kural yerinde kullanılmış arkadaşlar. Yani mahlukattan isteyeceğin bir şeyse namazı bozar. Allah'tan sadece istenilecek bir şeyse namazı bozmaz. وَلَوْ قَالَ اللّٰهُمَّ اغْفِرْ لِأَخِي dese فَف۪يهِ اِخْتِلَافُ الْمُتَأَخِّرِينَ Müteahhirler bu ibarede, bu cümlede ihtilafa girmişler arkadaşlar. İhtilaf etmişler. Vel azharu ademul fesadi, ama en zahir görüşe göre namazı bozmaz. Namaz bununla bozulmaz. Velev kâle, şayet adam derse arkadaşlar, namaz kılan musalli derse Allahümme gfir li ammi ev li hali dese, Ya Rabbi amcamı dayımı bağışla ve nahvi zâlike, buna benzer bir cümle kullansa tefsudu ittifaken, ittifaken namazı bozulur <clears throat> demişler. E, çünkü Kur'an-ı Kerim'de ve hadis-i şeriflerde özellikle böyle bir cümle olmadığı için arkadaşlar, yoksa mana sahihtir. Çünkü bağışlamayı sadece Cenab-ı Allah yapar. Cenab-ı Allah'ın dışında kimse bağışlayamaz arkadaşlar. Li ademi vücudihi fil Kur'ani ve la fil me'suri, eyvallah. Ve ademi istihaleti talebihi minel halki. Ee, evet. Gerçi yani diyelim ki dayınız veya da amcanız bir suç işledi. Bunu birisinden e, yani bir aracı olup birilerinin onu bağışlamasını talep edebilirsiniz. Tabii biz ahirete yönelik düşündük arkadaşlar. Sadece ahirete yönelik affetmek Cenab-ı Allah'a mahsustur. <clears throat> وَلَوْ قَالَ <clears throat> şayet şöyle dese arkadaşlar musalli, Allahümme rzukni ru'yeteke, ey Allah'ım beni cemalini görmekle rızıklandır. Ev cenneteke, ya Rabbi cennetini bana göster. Ev hacce beytike, ya Rabbi Beytullah'ı hac etmeyi nasip eyle bana, kaçak da olsa. La tefsudu, namazın olmaz Yasin.
Bozulmaz.
Bozulmaz. لِأَنَّهُ لَا يُطْلَبُ مِنَ الْخَلْقِ. Çünkü bu gibi şeyler başka kişilerden arkadaşlar talep edilmez. Cenab-ı Allah nasip ederse gidilir. O nasip etmezse kimse gidemez. Veya Cenab-ı Allah'ın Cenab-ı Allah'ı göremez. Veya cenneti göremez arkadaşlar. Velev kâle şöyle derse arkadaşlar musallil Allahümme rzukni dabbeten, ey Allah'ım bana bir binek ver. Ev kermen veya bir kerm bahçe, üzüm bahçesi diyelim arkadaşlar. Ev zevceten e, bana bir eş ver. Ev nahve zâlike buna benzer bir şey söylese ev kâle Allahümme makdi deyni, Allah'ım borcumu öde. Yani borcumu ödeyecek bana bir çıkış yolu ver. Bir <clears throat> sebep halk eyle. Tefsudu namaz bozulur. Li ademi istihaleti talebihi minel halki. Bu gibi şeyler vatandaşlardan da herhangi bir insandan da isteni, istenilebilir. Ee, normal insanlardan istenilen şeyi namazda Cenab-ı Allah'ta istersek namaz bozulur dedik arkadaşlar. وَلَوْ نَظَرَ الْمُصَلِّ ila kitabin. Namaz kılan kişi arkadaşlar bir kitaba baksa, ev mektubin veya böyle bir işte caminin her herhangi bir yerinde yazılmış <clears throat> ayetlere baksa ve fehime ma fihi ve orada olan şeyi anlasa, in nazara gayre müstefhimin <clears throat> yani in nazara şayet bakarsa ama hangi bakışta bakarsa arkadaşlar gayre müstefhimin ey gayre kasidin li fehmi ma fihi, yani orada olan şeyi anlamak için oraya odaklanırsa arkadaşlar. Ahmet misket oynuyorsun o yanımda. Peki, ders, ders okuyorum ben. Hadi, hadi koç. Oldu mu Yasin kardeş? Yani müstefhim ne demek?
Evet Selim.
Yani baktın anlamadın, bir daha baktın bir daha, ama ne olmuş oldu? Huşuyu kaybettin. Yani namazda insan Cenab-ı Allah'ın huzurunda olduğunu e, idrak etmesi lazım. Ama sen oradaki bir yazıya Odaklandın. <clears throat> İn nazara gayra müstefhimin e, gayra müstefhim ne demek Yasin kardeş? Yani baktın zaten anlaşıldı ama eğer anlamasaydın ve anlamak için bir daha baksaydın, bir daha baksaydın e, o zaman bozulurdu ama bu gayra müstefhim olduğu için la tefsudu salatuhu bil icmai, ulema icma etmiş. Bu şekil olursa yani baktın, anladın, tamam eyvallah, orada namaz bozulmaz. Ama ve in nazara ve in nazara ileyhi mustefhimen ey kasiden li fehmihi, orayı anlamak için oraya bakarsan, yani ilk baktın anlamadın, bir ikinci defa daha bakıyorsun, düşünüyorsun. Burada arkadaşlar <clears throat> fakat zekere fil multakati, Multakat isimli eserde zikretti dedi enneha tefsudu. Ee, böyle bir nazar namazı bozar veya namaz bozulur. Ve huve merviyyun an Muhammedin, ve İmam Muhammed'den de rivayet edilen budur. Ve zekere fil ecnasi, Ecnas isimli eserde ne dedi orada musannif? Enneha la tefsudu inde Ebi Yusuf'e. İmam Ebi Yusuf'a göre arkadaşlar namaz bozulmaz. Yani anlamasa da bir kez daha baksa, bir kez daha baksa bozulmaz. Ve bihi ehade meşayihuna, ve ulemamız da buna göre yani İmam Ebu Yusuf'un görüşünü almış. Çünkü insanın biraz gözünü <clears throat> e, özellikle mesela diyelim ki bir Mescid-i Nebevi'ye gittiğiniz zaman gözünüz takılıyor yani sağa sola. Ve sahihu enneha la tefsudu bil icmai, icmaen namaz bozulmaz arkadaşlar. Zekerehu fil hidayeti vel kafi, Hidaye, Hidaye ve Kafi isimli eserde de böyle zikredilmiştir arkadaşlar. Yasin, burada kalsak olur mu acaba?
Tamam Seydam.
Oğlum bak önünde şey var.